Merhaba, Borsada Bir inci YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi değerlendirmelerimizi yapmak üzere sizlerle birlikteyim. Bitcoin'de gördüğünüz üzere verdiğimiz hedeflere yaklaşan bir durum şu an için ben kaydı yaptığımda devam ediyor. Kanalın üst bölümü olan elli sekiz bin iki yüzlere doğru bir yükseliş var. Tabii ki altmış bin hedefini vermiştik. Normal durumda şu andan itibaren de en önemli destek bölgesi artık elli bir binli bölge olarak görünüyor. Yani elli bir binli bölgenin altına düşüş olmadığı sürece yukarı yükselişlerini devam ederek altmış bin ve daha yukarısı için hedeflerini güncelleyebiliriz. Normalde artık elli bir bin bölgesi e, kısada önemli destek ve birinci stop bölgemiz olarak devam eden bir süreç olacak. Yani elli bir bin bölgesini kısada e, en önemli destek bölgesi ve stop bölgesi olarak devam ediyoruz. Oradan sonra kesin stop bölgemiz artık kırk bir bin sekiz yüzler olarak güncelleyebiliriz. Ve bugünden itibaren de bu şekilde durumumuzu güncelleyerek devam edebiliriz. altmış bin hedefi gerçekleştikten sonra düzeltmelerle elli bir bine doğru olan bir düzeltme de olabilir veya kısa bir durum olarak şurada arada bir boşluk bölgesi kalmış. Yani elli dört bin beş yüzler, elli dört bin beş yüzlere doğru bir düzeltme gelebilir. elli dört bin beş yüzlerin altına devam ederse elli bir binlere kadar olan bir düzeltme olabilir. Şu andan itibaren yükselişlerini ben videoyu çektiğim andan itibaren devam eden bir süreçte altmış bin hedefine doğru yönelen Bitcoin süreci devam ediyor. Ethereum'da gördüğünüz gibi kanalın üstü zorlanıyor. Her ne kadar üste geçmeye çalışsa da yine de o bölüm direnç olarak çalışarak tabii iki binli hedef vermiştik. Öncelikli olarak iki bin hedefimiz gerçekleşmiş oldu bugün itibariyle ve artık yukarı devam ederek iki bin beş yüz hedefine doğru giden bir Ethereum olacak. Kısada şablon durumuna göre en önemli destek bölgesi bin sekiz yüz yirmi beş bölgesi. bin sekiz yüz yirmi beş bölgesinin altına düşüş olmadığı sürece yükselişler devam ederek sürebilir. Tabii bin sekiz yüz yirmi beş bölgesinin altına bir düzeltme gelirse de oradan sonraki kanalın alt durumu olan bin yedi yüz elli beş bölgesi en önemli destek ve birinci stop bölgemiz olarak bu bölgeyi belirliyoruz artık. bin yedi yüz yirmi beş bölgesi birinci stop bölgesi olarak belirlenebilir ve kesin stop bölgesi olarak da bin beş yüz elli bölgesi olarak takip edebiliriz.
Ripple'da gördüğünüz gibi yeni bir şablon oluşumu var. Bu durumdan sonra da e, bu bölgedeki en önemli direnç ve destek noktası olarak elli dört bölgesi var. Ben videoyu çektiğim esnada gördüğünüz gibi tekrar bu bölüme bir düzeltme var. Ama tabii burada birkaç günlük süreç kalmış görünüyor şu üçgen bölümün doldurulması için. O bölüm doldurulduktan sonra aşağıya veya yukarı olacak destek ve direnç noktası oluşturulan şablon durumuna göre gördüğünüz gibi üst bölge olarak altmış beş bölgesi, alt bölge olarak da kırk sekiz yirmi beş bölgesi önem teşkil edecek. Yani bu duruma göre şurada kalan üçgen bölümün doldurulmasına iki üç gün gibi bir süre kalmış. Bu durumdan sonra oluşacak durumda kırk sekiz bin bölgesinin altına, kırk sekiz bölgesinin altına bir düzeltme durumu devam ederse kanal bölümü olan kırk ikiye kadar olan bir düzeltme bölümü var. Yukarıda da altmış beş bölümü direnç olarak çalışırsa altmış beş bölümünü geçtikten sonra da yetmişe, yetmiş beşe kadar olan süreç devam edebilir ve daha yukarıya giden bir durum oluşabilir. Bu durumdan sonra şablon durumunda en önemli üst bölge olarak şuradaki gördüğünüz gibi altmışlı bölge var. Yani bu tarihten itibaren altmışlı bölgenin üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra yukarı hareketin başlaması için ilk e, sinyal olmuş olabilir. Tabi alt bölümde de buradaki kırk sekiz bölgesinin altında yapacağı kapanıştan sonra da alt bölüme doğru tekrar bir düzeltmenin gelip gelmeyeceği belli olan bir süreç durumuna gelmiş Ripple. Bu haftaki düşüncelerim bu şekilde. Web adresim borsada birinci nokta com. Web adresime girerek burada bulunan Twitter, Facebook, Periscope ve Instagram adreslerimi ziyaret edebilirsiniz. İletişim için bu adresleri kullanabilir veya burada bulunan formu doldurup gönderebilirsiniz. Kanalımı beğenip abone olduğunuz ve değerli yorumlarınızı eksik etmediğiniz için teşekkür ediyorum. Her gün inci ile ol, senin de bir incin olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın, selamlar, saygılar.